KOİNMAX kanalından yeni bir video ile merhaba. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk spot Bitcoin ETF'i için beklenen onayı çevreleyen heyecan traderlar ve yatırımcıların ana gündem maddesi olmaya devam ediyor. Böylesi büyük bir gelişme karşısında Bitcoin, BTC için yılın ikinci büyük gelişme ise, halving, diğer bir deyişle blok ödülü yarılanması ve bu büyük etkinliğe artık 100 gün kalmış durumda. Şu anda pek çok piyasa katılımcısı spot ETF onayı gibi yılın bir diğer en önemli gelişmesi olan Bitcoin'in blok ödülü yarılanmasını beklemeye geçmiş durumda. Bitcoin'in blok ödülü yarılanması için 100 günlük geri sayım başladı. Bitcoin ağında her 4 yılda bir gerçekleşen blok ödülü yarılanması, madencilerin çıkardıkları blok başına BTC cinsinden aldıkları blok ödülünün %50 oranında düşürülmesidir. Bu seferki blok ödülü yarılanmasının yılın ikinci çeyreğinde, 19 Nisan 2024 tarihi civarında gerçekleşmesi bekleniyor. Tarihsel olarak, Bitcoin'in blok ödülü yarılanmasını takip eden aylarda BTC'nin fiyatı bir sonraki tüm zamanların en yüksek seviyesine, ATH giden, istikrarlı bir şekilde yukarı yönlü hareket etme eğilimindedir. 28 Kasım 2012 tarihindeki ilk blok ödülü yarılanmasından, 9 Temmuz 2016 tarihindeki ikinci blok ödülü yarılanmasından ve 11 Mayıs 2020 tarihindeki üçüncü blok ödülü yarılanmasından sonra yükseliş senaryosunun sürekli olarak tekrarlandığını ve Bitcoin'in fiyatının istikrarlı bir şekilde yükseldiği görüldü. Özellikle son blok ödülü yarılanmasından yaklaşık 18 ay sonra Bitcoin'in fiyatı tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 69.000 dolara ulaştı. Mevcut 44.000 dolar civarındaki fiyat en büyük kripto paranın tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaşması için yaklaşık %30'luk bir sıçramaya ihtiyaç olduğunu gösteriyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk spot Bitcoin ETF'sinin onaylanma ihtimalinin yüksek olmasıyla, böyle bir sıçramanın mümkün olduğu ve blok ödülü yarılanmasıyla da çok daha yüksek seviyelerin görüleceği tahmin ediliyor. Videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin'de 2025'te tüm zamanların en yüksek seviyesi mi görülecek? Blok ödülü yarılanmasından önceki ve sonraki fiyat geçmişi modellerine göre, BTC'nin fiyatı için mevcut döngü 2025'te önemli bir yükselişe işaret ediyor. İlginç bir şekilde bu zaman çizelgesi aynı zamanda 2025 yılına kadar spot Bitcoin ETF'si sayesinde akacak önemli miktardaki kurumsal para akışıyla da destekleniyor. Bu noktada Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük yatırım bankalarından biri olan Standard Chartered'ın analistlerinin yayımladıkları son bir raporda Bitcoin'in fiyatının 2024 sonunda 100 bin dolara ulaşacağı yönünde iddialı bir beklenti içinde olduklarını da dikkat çekmek gerekiyor. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla haber için abone olun.